Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk vlogumla sizlerleyim. Batuhan arkadaşım burada. Yakışıklım benim. Ee, bulaşıkları yıkıyor. Birazdan kahvaltımızı yapacağız. Yüksek proteinli güzel bir kahvaltı olacak. Ee, öğrenci evindeyiz. Tabii gördüğünüz üzere hijyenik bir mutfak. Şöyle göstereyim tabii. Mükemmel, hijyenik ötesi bir mutfağımız var. Sonra Kadir abinin yanına video çekmeye gideceğiz bugün. Bir de size Kadir abinin spor salonunu göstereceğim. Kapatmış olduğu, devretmiş olduğu spor salonunu göstereceğim. Oradan birkaç muhabbet anlatırız. Kadir abinin yanına gideceğiz, bir çekim yapacağız. Menemen tarifi vereceğim size bugün. Makrolarımızı, mikrolarımızı yine böyle çok e, ince, detaylı e, hazırladığımız bir mutfak videosu olacak.
Senin kafanı sikeyim.
Değil mi benim tatlım? Bir kamera, merhaba desene oğlum arkadaşlara.
Aynen.
Merhaba.
Ellerim bulaşık görüyorsun. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Aferin benim şekerim benim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bulaşıkları seri bir şekilde yıkarsa Batuhan arkadaşımız. Mutfakta hijyenik bir menemen tarifi veriyorum size. Atakan'ın spesiyeli. Batuhan'ınki değil mi benim Batuhan'cığım?
Aynen Atakan'cığım.
Hijyenik bir mutfak olacak birazdan ha.
Evet, tertemiz olacak.
Şekerparem, ne yapıyorsun bakayım?
Çay dolduruyorum kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Bu arkadaşı belki tanımıştınız, bana lavuk diyordu. Lan sen bana niye lavuk diyorsun lan o Kadir abi, Kadir Hoca Show ikide?
Bir lavuk olduğun için olabilir mi?
He?
İki tane şey kaldı, haberiniz olsun.
Ne yaptınız? Şimdi e, temiz karbonhidrat ve temiz proteinlerden oluşan bir kahvaltı her zamanki gibi değil mi arkadaşlar? Bakıyoruz şimdi kahvaltımızda menemenimiz var. Temiz protein. Burada bir şeker var, temiz şeker. Pirincin içindekine yakın. Pirincin içindeki şekere yakın bir şeker.
Tabii. Tabii.
Ondan sonra bir peynir var. Süt ürünleri, Kadir Hoca duymasın bunu. Süt ve süt ürünleri, anladın mı? Deriyi kalınlaştırır falan filan.
Tamam, peynir yediğimi söyleme.
Bunu yani peynir yediğimizi söylemeyiz abi. Onun yanına gideceğiz şimdi birazdan. Onun haricinde bir şey var. Bak, ne var? Ekmek var, temiz karbonhidrat yine. Değil mi? Beyaz ekmek.
Sağlıklı bir yağ var bir de burada.
Sağlıklı bir sağlıklı yağ var.
Bitkisel palm yağı var.
Ne o? Ne o? <laughs> Amına koyayım, kalp hastalığına birebir o. Tertemiz ölmelik bir yağ.
<laughs> yüzde yüz kolesterol.
Lan ben bundan vallahi yemem bak, işin şakası. Ha, temiz karbonhidratlarımızı, ekmeklerimizi de çıkardık. Evet, kahvaltımızı yapıp Kadir Hoca'nın Big Boss'ın yanına gidiyoruz video çekmeye.
Tabii ki.
Ekiple aynı. Kamera arkasında bugün Cemil olacak. Biz ikimiz Big Boss'la biraz sohbet edeceğiz.
Kamera arkasında her zaman ben varım zaten.
Aynen, her zaman o var zaten, siz bilmiyorsunuz. Bizim ekibimizin üçüncüsü. Bazen kamera karşısında da geçiyor ama genelde kamera arkasında oluyor. Ben askere gidersem komple kamerayı ona devredeceğim. Bir altı ay e, o arkadaşla Kadir Hoca devam edecek ikisi. Yani bir, bir göz alışkanlığımız olsun. Ben normalde Kadir abiyle Dolphin'in karşısında antrenman yapıyorum ama bugün özellikle oraya gideceğim. Size oraya göstereceğim ilk vlogumda. Kadir abiyle bir çekim yapacağız. Baştan biraz kafede oturacağız, biraz çay kahve içeceğiz. O video hatta daha önce bile gelebilir. Ee, bu vlogdan önce gelebilir. Bu akşam falan onu yükleyebiliriz. Yükle dedi çünkü patron. Ee, Emir Büyükyer'den. Ee, çekim yapacağımız kafeye geldik şu anda. Çekim yapacağımız alana. Kameramızı kurduk. Işığımızı kurduk. Her şeyi kurduk. Big Boss'ı bekliyoruz. Patron birazdan gelecek. Burasının da sahibi fitnessçi bir abimiz, tanıdık bir abimiz. Bu kafede çekim yapacağız. Şöyle arka planımızı sizlere güzel bir açı ayarladık. Şimdi bizim bu videoları telefonla çekmeme sebebimiz olabildiğince ses ve görüntü kalitesinin yüksek olmasını isteme sebebim. Özellikle benim. Kadir abi kalsa biraz telefonla çekecek ama yeni ekipmanlar alacağız ona şimdi, güzel bu şekilde profesyonel bir şekilde ses ve görüntü kalitesi devam edecek. Ha, vlog da yapacak benim gibi, başladığım gibi. Telefon falan da alacağız bir tane. O ara sıra böyle yolda gezerken günlük anlık e, durumlarını da kaydedecek.
Sana kıyam olsun diyor.
Ne kıyam olsun diyorsun bakayım. Ha?
Yanık simit iki buçukmuş.
Evet. Tamam.
Ee, az pişmiş simit iki liraymış. Ama arkadaş bana kıyak yaptı.
Evet.
Ee, iki liraya verdi.
İki liraya mı?
Aynen.
Ya, yanığı mı verdi?
Aynen.
Abi yanık milleti kazıklıyorsun sen de, kusura bakma abi.
Ya yanı daha çok seviyormuş millet.
Yok öyle yok mu? Onun, onun raconu mu?
Aynen.
Tamam.
Racon bu.
Tamam. Hadi geçelim. Ben kafeye ayarladım.
Geçelim.
Bodyci bir abinin kafesi. Dedim böyle böyle on on iki senedir o da antrenman yapıyor, tamam mı? Dedim böyle böyle bir video yapacağız, bir abimiz var. Falan, zaten tanıyormuş o da seni.
Arkadaşlar bakın. Ee, simit yiyerek de mister Olympia olabilirsiniz. Çünkü takipçilerinden bir dallama dedi ki ev yemeğinden de şampiyon olabilirsin. E, ol bakalım anamı nasıl olacak. Ben de onu dinleyerek simit yiyorum. Olimpiya olacağım bir sene sonra.
Seneye olimpiyaya katılıyorsun sen beraber.
Aynen simit ama bol simit, her gün elli tane simit yiyeceğim.
elli tane.
Aynen.
Tamam, rakam bu.
Maden suyu içeceksiniz, tamam mı?
Hı. Ma <laughs> şey, sade maden suyu.
Aynen. Sade maden suyunu içeceksiniz. Demir bükeceksiniz.
Ha.
Şişesini de e, e, şişesini de şeye sokacaksınız.
Demiri bile sikiyorsun sen.
Anlıyor musun? Bak şu bir arkadaş öyle diyor reklamda.
Üstüne oturacağız. Tamam, hepsini ayarlayacağız şimdi. Şurada ileride sağda. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Biz şimdi e, masa başındaki çekimimize geçiyoruz. Kadir abiyle sohbetimize devam edeceğiz orada yukarıda. Çekim alanımıza geldik. Hadi oğlum amına adamı giydirsene. Şey, e, yaka mikrofonlarını ayarla da başlayalım çekime, daha saat kaç oldu? Kadir abi ne diyorsun mekana?
On numara.
On numara değil mi? Yalnız bu sigara içmiyor, bilgin olsun, sakın sigara yakayım demesin, beni rezil edersin bak. Evet, cümle alem haberin olsun.
Abi benim olduğum yerde sigara içilmiyor diye bir şey yok.
Bella yakacak.
Yani yakarım ya.
Abi, abi sen gözünü seveyim bizi yakarsın. Neyse, yaka mikrofonlarımızı hazırlayalım. Masa başı sohbeti zaten Kadir abinin kanalında, belli bir kısmını benim kanalda falan yükleyeceğiz. Ona göre bir ayar yapacağız. Sen esnaf adamsın, sen sen anlaman lazım bu işlerden ya.
Sıkıntı yok.
Ya.
Ha, ben sormuyordum öyle bir şey. Ben esnaftım ama ben her türlü giderimi yapıyordum yani.
Ha. E, e, eskodu meskodu fark etmiyor.
Neymiş? Eski ben kodu modu anlamam abi. Direkt koyarım.
Kor, kor, kor geçerim desen.
Aynen.
Tamam geçelim hadi. Yaka mikrofonunu giysene.
Abi bir buçuk saat sonra işim var. Hadi acele edelim biraz.
Kuralım mı artık?
Tamam tamam kur kur kur. Ben takılıyorum, bakma sen bana.
Nereye takacağım ben?
Patron şey tak ya, şurayı tak.
Bir dakika, bir dakika kanka. Buraya...
O, orayı tak, şurayı tak. Ha orayı tak.
Tamam. Burayı da kapatayım.
Orası. Ha önünde kapat aynen. Evet, masa başındaki konuşmamız için Kadir Hoca'nın kanalına geçebilirsiniz.
Doktordan şey aldım.
Antalya'da.
Ya, antibiyotik aldım da.
Ee, kaç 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 saatte sürdü?
Ya yirmi dört saatte gidip geldim işte. Amına hayatım sikildi. Kar tipi.
A- Antalya'da git gel desene.
Ha.
Nasıl? Bak her anı değerlendiriyorum, farkında mısın abi? Hiç kaçırmam yani. Hiçbir şekilde benden videoda kaçmaz yani.
Aynen.
Burada bile çekim var yani. Bak sigara molasını bile değerlendiriyorum.
Abi sigarayı da seviyorum. Tamam sigara sağlığa zararlı da bu amına kodumu da içiyoruz işte. Ne yapalım kardeşim ya. Ama siz içmeyin. Anlıyor musun?
İşte kamu spotu. Gördün mü, sana bir video attım. Kamu spotu yapmış çocuk seni. Cin faresi nasıl izledin onu?
Ya. <laughs>
Çok fena yapmış ya. Editi çok hoşuma gitti. Neyse yukarıda çekimimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bu, ondan sonra e, yukarıda Kadir abiyle bir konuşma, muhabbetler, çekimler yapıyoruz. Ondan sonra gideceğiz Kadir abinin eski devretmiş olduğu spor salonunda antrenman yapacağız. Orayı da tanıtacağım size, göstereceğim. Tanıştıracağım sizinle.
Dayıya yol açalım.
Geç dayıcım. Gel gel videoya gel hemen. Gel YouTube'a. Gel abi, Kadir abinin e, öğrencilerinden kan kankası.
Kankası, kankası. Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun? Video çekiyoruz.
İyi.
Kadir abinin salonuna geldik. Eski salonu göstereceğiz.
İyi, merhaba, ne yapıyorsunuz?
İyi.
İyisiniz.
Ne bilgi vereceksin? Söyle hemen verebilirsin bilgiyi YouTube'a.
Kankamın lakabı yıllardır saklanıyor.
Ha nedir?
Aslında gerçek lakabı Kalasko.
Kalasko. Ne, nedir o?
Kalasko. <laughs>
Biz ona uyuyan dev diyorduk. Salonda kendi arkadaşlar. Öğlen bir ile üç arası uykusu vardı onun salonda.
Aynen, <laughs> aynen.
Öğlen bir ile üç arası ışıkları kapatırdı uyurdu amına koyayım. Kimse antrenman yok. Antrenman yapmak çıtır çıtır antrenman yapıyoruz sesi.
Ama gerçek lakabı kankamın Kalasko.
Kalasko mu Kadir abi?
Aynen.
Dur bakayım bak şimdi. Şurada Özkaraaslan yazımız var. Ha gözüktü mü gözüktü.
Bitti.
Am, e, Kadir abinin devrettiği salonu göstereceğiz birazdan. Salonun tabi Özkaraaslan ismini kaldırmışlar ama bu sokaktaki tabela hala duruyor. Şimdi gideceğiz, e, anılarımızı yad edeceğiz. Burada bir antrenman yapacağız. Hala bir Özkaraaslan tayfadan kopmayan e, eski old school e, salona devam eden arkadaşlar var. Onlarla bir sohbet muhabbet içerikli bir video olacak. Hadi bakalım. Biz geçiyoruz kanka, kendine iyi bak, görüşürüz.
Tamam, öpüyorum sizi, dikkatli ol.
Sen de görüşürüz.
Tamam, geleceğim, hadi bay bay.
Tamam hadi bay bay. Evet. Bu cadde böyle arkadaşlar. Buradan böyle gidiyoruz İzmit'te. Benim bir tane videom var. Videoda hatta İzmit'i bilenler yürüyüş yolundan kalan, tamamen yürüyüş yolundan olan Kadir abinin salonuna kadar olan kısmı gösteriyorum. Bura böyle yürüyerek buraları gösteriyoruz. Orada da beraber çekiyorduk. Şimdi bak burada koca Özkaraaslan tabelasını kaldırmışlar. Bir tane daha Özkar Aslancı da var. Duruyor. Oo kanka. <laughs> Bak videodayız. Her yerde always yani. Çekimlerdeyiz kanka. Burası kahve. Burası ganyan. Burada at yarışı oynuyorduk. Eşek yarışı. Eşek yarışından sonra aşağı antrenmana. Burası da Özkaraaslan. Bu da eski Özkar Aslancılardan. Kadir abinin eski elemanlarından.
Aynen.
Ama sen Kadir abiye yamuk yapmıştın kanka. Bir uzaktan eğitim alma modelin vardı senin. O bir ara Kadir abi az kalsın yerleştiriyordu.
Video videolarında çaktırmadan
Evet, bir uzaktan eğitim muhabbeti aldı galiba bu arkadaş. Kadir abi bu ara yerleştiriyordu az kalsın. Neyse biz aşağı iniyoruz kanka. Geleceksin sen antrenman.
geleceğim ya.
Antrenmanda görüşürüz. Bir aşağıyı da tanıştırayım sizinle. Eski Özkaraaslan'ı, Kadir abinin devrettiği salonu. Sonra ben de antrenman yapacağım burada. Hatta şu Hard Boy yazısının altında şurada bir videomuz vardı Kadir abiyle, ilk videolarımızdan biri.
Şöyle bir salonu tanıştıracağım sizinle. Eski böyle Kadir abinin böyle hala buralarda olduğunu hissediyorum. Böyle kemiklerini, ruhunu hissediyorum yani böyle kanka. Sen hissediyor musun?
Evet.
Şimdi bak konuşmam, hal ve hareketlerim, yürüyüşüm bile değişti yani bak eski Özkaraaslan'a.
Değiştiremiyoruz bu salonu.
Abi sen harbiden burası on numaraydı ama ufak tefek değişiklikler yapmış.
Sürekli buradayız.
Şimdi Suriyeci mi oldu burası değil mi? Esad'ın şarkılarıyla beraber antrenman yapıyorsunuz burada amına koyayım. Suriyeli bir arkadaşa devretti Kadir abi burayı. Bakalım dumbbell'lardan da birkaç tane satılmış galiba. Hatta bak tam şurada şöyle bir dakika. Kadir abi benim şuradan çekmiş olduğum bir video var bak. Bu açıdan. Hatta onu bulabilirsem koyarım, böyle dik ama çektim. Dur kiloyu da göstereyim. <laughs> Yıl iki bin on beşte o zamanlar biraz bir şeyler de alıyordu. ellişer kilo dumbbell yapıyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam, böyle bir sekiz on tekrar düz bench. Ben çekmiştim o videoyu iki bin on beşte, bulabilirsem hatta o videoyu da koyacağım buraya. Ee, ne anılarımız geçti, güzeldi ya salon hala. Hatta böyle birkaç makineyi de göstereyim. Mesela bak şu kol makinesi acayip bir makine. Normal ağırlığını yüklüyorsun falan ama mükemmel bir makine. Devam edelim. Şurada bir kalf makinesi vardı. Kalf nerede? Ha burada. Ha dizelin makineleri bak bunlar. Harbiden efsaneler efsanesidir ama. Çeksene beni kanka. Mükemmeldir yani. Çoğu makinelerde salonda yoktur bu makineler yani. Kadir abinin lat pull down olsun. Acayip ağırdır. Cable row dediğimiz bizim süper row. Onu da göstereceğim. Bak ben hatta beni Instagram'dan takip edenler bilir. Ben e, şimdi kendimi övmek gibi söylemiyorum ama oturarak çekişte biraz iyiyimdir. Biraz e, çekişim güçlüdür. Benim sona takamadığım veya sona takıp da ancak zor tekrar yaptığım tek salon bu. Yani şu ana kadar ben elli tane salona gittiysem hepsine sona takıp rahat e, çekiş yapabiliyorum ama bu gerçekten çok ağır. Yani bunun e, doksan beş kilo diyor sonuncusu. doksan beşten ağır yani, öyle diyeyim size. Eski Özkaraaslan'ın hatırına old school makineler, çok ağır makineler. En sona taktım bakalım. Eskiden yapıyordum ama şu an yapamayacağım. Bayağıdır burada antrenman yapmıyorum çünkü. Bakalım.
Halat kopacak.
Bekle. Oh. Vay bismillah.
Bir tane daha. Kadir abinin nefesini böyle ensemde hissediyorum adeta buradan. Daha dün beraber antrenman yapıyormuşuzcasına salon aynı. Şurada bir basıyorum, şimdi yine sola taktım. Aynı Kadir öğretmenimin bize öğrettiği gibi öyle dümenden mastürbasyon yapar gibi antrenman yok yani. Evet, sola taktık, ikinci hareketimize devam ediyoruz. Cable row'da old school makinenin babası. Ağırlıkları tekrardan. Her an çıkıp da buradan küfür edecekmiş gibi geliyor bana. Etraftan bir yerden fırlayacakmış gibi geliyor Kadir Hoca. Huh! Üçüncü hareketimiz bir süper set egzersizi. Ben dördüncü setini yapıyorum. yüz yirmi kilo barbell row yapacağım. Kadir abi zaten onun salonuna gidip barbell row yapmadığımı sırt yaparken duyarsa beni zaten tertemiz bir düzer. Ama onun için biz barbell row'umuzu yapıyoruz. Şimdi arkasında barfix. Burada e, süper set şeklinde yapıyoruz. Evet, giriyorum setine. Huh! Son set olduğu için yıkıldım. dört set böyle yaptım. Atıyorum. onar kilo taktım. yirmişer, otuzar, kırkar, ellişer. Barbell row'da yüz yirmi yapıyor. Düzde barfix. Süper set ritmindeydi. Antrenmanımıza devam ediyoruz. Bu abim de e, Kadir abinin spor salonunu satın alan abi. Devir alan abi değil mi abi? O da benim e, dumbbell row formuma bakmak istedi. E, güzel yaptığımı söyledi az önce. Onun için yanımda duruyor. Geldi az önce kasada duruyordu.
Daha ince, daha ince. Devam. Bu şekilde.
Son hareketimizde, pardon, sondan bir önceki hareketimiz de dumbbell oldu. Ben şimdi diğer kolu yapacağım. Onu göstermiyorum daha uzamasın diye. Ee, son hareketimizi de yapıyoruz ve sırt antrenmanımızı bitiriyoruz. Özkaraaslan Gym'deydik. Bugün sizle e, Özkaraaslan Gym'i tanıştırmış olduk. Hemen giriyorum son hareketime. Sırttan da göster. Şöyle bir Özkaraaslan yazısına gidelim abi. Şöyle arkasına bir sırt pozu verelim. Şöyle bir önden. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, Kadir Hoca'yla videolar devam edecek. Vloglar, yorumlara bakacağım. Bu vlog tarzı şeyler hoşunuza giderse devamını getireceğim bu vlogların. Hani günlük durumlarımızda mesela nakliye yapıyoruz, spor makineleri alıp satıyoruz bazen Kadir abiyle. Tabii benim bir lira para aldığım yok. O beni eşek gibi yanında gel indir kaldır yaptırıyor, yüklettiriyor bana ama o nakliye yaparken de mesela vlog tarzı şeyler çekebilirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.